Evet. Merhabalar. Kağıt iple ördüğüm böyle minik bir el çantası. Ama tabii biraz yumuşak duruyor. Bunu tutkallayacağız. Daha sert durması için kolalayacağız. Önce karışımını hazırlayalım. Bir miktar su. İçine biraz ortalama aynı ölçülerde tutkal. Kolalamasını nişasta ve suyla da yapabilirsiniz. Veya hazır kola da kullanabilirsiniz. Veya sabun ve suyla da kolalama yapabilirsiniz. Tutkalla daha sağlam oluyor. Kalıp gibi duruyor. Bozulma yapmıyor kolayına. Yıkansa da, yani su değse de hiçbir şekilde bozulmuyor. Ama nişasta hazır, nişastayla hazırladığınız tutkal e, bozulacaktır zamanla. İyice karıştıralım. Ben bunu fırçayla süreceğim. Sprey şişesi kullanmıyorum. Çünkü tutkal kalın gelebilir. O yüzden hani püskürtmeyebilir. Zaten kağıt ip olduğu için hani e, suya fazla dayanıklı değil. O yüzden e, hani dantellerde olduğu gibi tutkalı hazırlayıp veya işte kolayı hazırlayıp direkt içine bandırıp kurutma işlemi yapamıyoruz. Yeterli herhalde. Bakalım nasıl duracak. Evet. Çok fazla ıslatmadan Daha önce bunu deneyen var mı bilmiyorum. Ben de ilk defa deniyorum. Farklı uygulamalarda kullandığım bir yöntem. Ama kağıt ipte sonuç ne olur hiçbir fikrim yok. Ben de sizlerle birlikte deneyimleyeceğim. Eğer güzel ve sağlam olursa size de fikir olur. Tutkallama işlemi bittikten sonra çantanın ölçülerinde bir kalıp yerleştiriyoruz. Sanırım sabaha kadar beklese yeterli. Belki birinci kat tutkallamadan sonra, hani tam kuruduktan sonra belki ikinci katta yapılabilir sağlamlık açısından. En son kuruduktan sonra içine böyle e, minik cepli bir astar, sadece bir köşesine. Sonra üst tarafına iki tane çıt çıt, birkaç şekilde süslenebilir. Bakalım son hali nasıl olacak. İlk defa ördüm bu çantayı. Hatta daha önce kağıt ip çok fazla kullanmadım diyebilirim. Bu model ilk. Tutkallama da ilk. Birlikte göreceğiz ne çıkacak. Bence bu şekilde yaptıktan sonra ben içinde tutkallayacağım. Siz de yapın. Dediğim gibi sağlamlık açısından güzel olacağını düşünüyorum. Tutkal şeffaf. Herhangi bir şekilde hani renkli bir şeyle tutkallamaya çalışsanız hiçbir şekilde renk vermiyor. Dediğim gibi daha önceden kullandım, biliyorum. Ondan yana hiçbir şüpheniz olmasın. Şöyle çok şey yapmadan bolca sürmeye çalışıyorum.
Çantanın örülüşünü merak edenler olursa bana yazabilirsiniz. Ona da ayrı bir video çekebilirim. Çok basit örülüyor. Hiçbir zorluğu yok. Hatta böyle birkaç saat içinde örülüp bitebilen bir çanta. Herhalde bu kadar yeterli. Dediğim gibi çok da şey yapmaya gerek yok. Islatmayalım. Kopan bir kağıt ip çünkü. Sonra emeğimiz boşa gider. Sanırım evet. Şimdi işlem bu arkadaşlar. Kuruduktan sonra devamına bakacağız. Şöyle bir kutuyu streçledim. Şimdi bunu üzerine oturacak şekilde dikkatli bir şekilde kenar köşeleri, bakın şuralar, zarar vermeden kırtasiyelerde satılan e, kartonlardan çantanızın ölçülerinde böyle kutu gibi şekilde tam ölçülerde kalıp hazırlayıp onu da kullanabilirsiniz. Benim elimde o yoktu, şu anda böyle yapabildim. Umarım istediğim sonuca ulaşırım. Bakın altı bu şekilde. Çok basit. Trabzanla üzerine kare kare. Olay bu. Evet. Şimdi ben bunu şöyle bırakacağım. Kurumaya. İnşallah çok yamuk yumuk olmaz. Evet. Daha şu aralarına biraz daha süreyim. Evet. Evet. Kurumuş halini belki astarlarım da küçük cebini de yaparım. Yani tam bitmiş halini bir dahaki videoda İnşallah göstermeye çalışırım. Kolay gelsin.